Ayasofya e, böyle bir ibadete açılma tartışmaları yaşandı bir dönemde. Şimdi başka bir şey hatırlatacağım. Şimdi Kur'an okunması bir mekanda son derece güzel değil mi? Çok kıymetli bir şeyden bahsediyoruz. Ezan okunması. Galiba Ramazan aylarında Ayasofya'da yapılan bir şey oldu bu. Buna dair görüşünü merak ediyorum.
Benim mi? Ben Ayasofya'nın e, cami olarak kullanılmasının yanın taraftarım.
Görüşünü merak ediyorum. Cami olarak kullanılmasından yanasın.
Cami olarak kullanılmasına taraftarım. Tabii efendim niye?
Neden?
Daha önce söyledim kıyamet kopuyordu. Kılıç hakkı diye bir şey vardı İslamiyet'te. Kılıç hakkı, kılıç hakkıdır.
Fethin sembolüdür değil mi?
Bir, fetih sembolüdür.
Peki başka bir şey soracağım Murat.
Allah aşkına.
Dur bir dakika sorayım ya. Sen yine söyle argümanını. Kaç bin tane camimiz var Türkiye'de?
Kardeşim bu bir dakika efendim sembolle adetli karıştırmayın.
Bir şey sorayım. 80 bin mi aşağı yukarı?
Hangisi İstanbul'un fethinin sembolü kardeşim Ayasofya'dan başka?
Peki Murat.
Göstersene onu.
Karşısında muazzam bir cami var mı Sultanahmet?
Bir dakika başka bir şey. O da dinlemiyor söyleneni.
Muazzam değil mi? Ama bir dakika söyleyeyim mi?
Tipik gazeteci olmuş.
Bir dakika ya.
Eskiden böyle <laughs> yahu fethin, sem- fethin bin daha şey söyleyeyim. İstanbul'un fethinin sembolü olan başka bir cami neresi var? O camiyi kapalı tutamazsınız kardeşim.
Müze, şu anda müze statüsünde değil mi? Şu anda müze statüsünde değil mi?
Evet, evet. Yanlış bence.
Müze olmamalı, cami olmalı.
Cami olmalı. Yahu çok affedersin birilerine niye batıyor Ayasofya'nın cami olması? Niye batıyor? Şimdi, şimdi beni söyletmeyin.
Yani 80 bin var, 80 bin bir, birincisi de olsun ne var
Fetih
Nasıl?
yani?
sembolü bu.
Fetih sembolü.
Bu fetih sembolü. Kılıç hakkı diye bir şey vardı. İnternette bakın. Çok zor siyasi bakımdan açmamız. Kıyamet kopar. Biliyorum. Ama açılması gerekir. Yani ben bunu hiç şey açı...
Murat, İstanbul dünyanın en fazla ziyaret edilen şehirlerinden biri ve bu burası uzun yıllar boyunca bir kilise e, olarak kilise olarak inşa edildi, kilise olarak kullanıldı.
500 sene cami olarak kullanıldı.
Tamam.
400...
Türkiye'yi ziyaret eden insanların kendi kültürleriyle bir bağ kurdukları birkaç yerin de anıtsal anlamda kalması kültür e, varlığı ve turizm açısından değerlendir.
Bir dakika.
Bir de bu yönüyle bakarsan kılıç hakkını anladın mı?
Yani gelecek 3 tane turist için, 3 tane turist için 4 tane şey 450 senelik cami olması durumunu unutalım mı diyorsun?
Üç tane turist.
Ayıp.
Gör- Görüşünü merak ediyorum. Yani sen
Yani turistler de burayı gezebilir ayrıca.
O hiçbir şekilde o görüşün. Kardeşim Ayas bakın Ayasofya'nın
Sultanahmet'i gezdikleri gibi.
pardon Cebi. Ayasofya yabancılara her zaman açıktı. Cami olduğu dönemde. Bir dönemde kapalıydı biliyor musun? İşgal döneminde. İngiliz işgal döneminde İstanbul.
Birinci Dünya Savaşı'nın.
Evet 1900 yani 20-24 arası, 23 arası.